Peki mide balonu taktırdık, çıkarttırdık, süresi bitti ya da işte kendi kendini dışarı attı.
Hı hı. Evet.
Sonra ne zaman tekrar yapabiliyoruz?
Eğer hedefimize ulaştıysak zaten bir daha ver, taktırmamıza gerek yok.
Hı hı.
Ama iki aşamalı yapmamız gerekiyorsa bu balon için altıncı ayda tekrar yapabiliyoruz.
Gerek var. Hı hı.
Bunu üç kereye kadar tekrarlayabiliyoruz.
Hı hı.
Diğer balonlarımızı da böyle tekrarlama şansımız var.
Bir ara verme var mı mesela balonum çıktı?
Ara verme var. Bu dört ay mide içerisinde kalıyordu, eridi. iki ay ara verdik, boş bıraktık mideyi.
Anladım.
altıncı ayda tekrar takıyoruz.
Öbürleri
Diğerlerinde de gene bir küçük bir ara vermemiz gerekir.
gene çıkarıp boş.
Mideyi bir boş olarak bir, bir, iki, bir buçuk, iki ay kadar bir boş bırakıyoruz.
Peki mide alışmış oluyor mu o sırada balona, yemez mi o iki ayda?
Yok, hayır. Zaten amaç şu, artık yeni bir beslenme şekline insanları alıştırmak, ona geçmesi gerekiyor.
Geçmiş oluyor.
Eğer eskisi gibi tekrar e, beslenecek olursa zaten hani o gözün doyurmamız gerekiyor.
Hiçbir şey yaramaz.
Yaptığımız işlemin de bir anlamı kalmaz ama çalışmalar şunu gösteriyor. Yeni bir beslenme şekline alıştıkları için hastalar yüzde doksan beş oranında bu verilen kilolar kalıcı olduğu gösterilmiş.
Kalıcı oluyor.
Çünkü artık eskisi kadar çok yemek istemiyor hastalarımız.
İstemiyorlar. Ne güzel alışıyorsa da eğer.
Evet.